Şimdi başlayalım. Bir nasıl ya'ya başlayalım, sonra size diğer videoları göstereceğim. Hadi bakalım.
To get your favorite knife, users watch like.
Tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba.
PlayStation 4 alacaktım ben. Var mı geldi?
Hemen bugün şimdi mi?
Şu an aynen.
Hadi ya.
Onun için geldim.
<laughs> Hemen şu an şimdi mi? Aa evet, Testo Taylan'ın. Dur dur, Testo Taylan'ın da şey videosu vardı değil mi? Testo Taylan'ın da vardı. En sevdiğim yayıncı maalesef. Benden sonra demek istedim değil mi? Biz onu izlemedik ha. Hem de Harun abileşkom'da. Dur tamam, onu da açtık.
Vay be kanka, büyüdük be. 21 yaşına geldik. Lisedeki arkadaşımızın düğününe geldik.
Olgunlaştık ya. Büyüdük.
Oğlum efsaneye çıktı lan.
Akide teyzem benim be.
Enemy remaining. Headshot. One enemy remaining.
One more, one more.
Bak baba, görünür de şöyle. Çekil kız.
Allah çarpsın ben. Senden iyi mi? Öyle. Akide teyzem benden iyi vallahi.
Bak baba, görünür de böyle. Şurası oynuyor.
Ha bir şey yokmuş kız. Yarın gel benim sanayiye.
Tamam mı? Şurası göçük biraz. Şurası göçük.
Biraz.
Şu aşağısı. Bu aşağıda bir şey yok. Bir şey çıkıyor aşağıdan bak.
İyi.
Şu bu normal mi bilmiyorum.
Şu normal mi bilmiyorum. Ha siktir, biri geçti. Abo! Sen müdür, sen müdür yapma kanka. Elini kana bulama kanka.
Hayatımı Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra.
I like filming.
Aa bu çok güzeldi.
And I like editing.
Annem arıyor.
Challenge. Aramdan başka laf diyemezsiniz.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Bir şey yok oldu lan. Allah seni abi.
Atar bana ben uğraşamam. Yorum yapar bana ben okuyamam. Starda latte serte hep madde. Arama beni.
Yenge bu arada tebrik ettim enişteyi. Masada kız yoktu. Takdir, takdir yani. Ebesinin amı. Sizdeki çocuğumuz da seninle oynuyorsun sabahtan beri. Var mı lan böyle bir şey biz de yapalım.
Canını atacakmış.
Var mı lan böyle? Ben de Müslüm Gürses'le oynamak istiyorum. Ben de Sinan Engin'le oynamak istiyorum. Yapabiliyoruz mu bunu?
Gibi yere. Niye öyle oluyor?
Hakan Çalhanoğlu.
Gol kanka, babam bağırıyor.
Gol kanka babam bağırıyor.
Helal olsun size çocuklar.
Abi babanı vurdular sandım.
<laughs>
Görüşürüz, kolay gelsin. Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
Abi demek ki röportaj yapmak istemiyor.
Pekala. Bir persona yaratarak yanıtlayayım. Diyelim ki ben bir oyun ve teknoloji meraklısıyım.
Gel, gel buraya gel.
Jahrein'in içeriklerini ilgiyle takip ediyorum.
Jahrein teknolojiden anlamıyor ki.
Özellikle oyunlar ve güncel konu. Herkesin içerik tarzı farklıdır ve her zaman herkese hitap etmeyebilir. Ama bu çeşitlilik internet dünyasını ilginç kılan
Batu Bostan mı daha çok anlıyor teknolojiden, Jahrein mi? Birini seç.
Bu tarz karşılaştırmalar yapmak zor.
Birini seçmek zorundasın.
Çünkü bu tür bir seçim yapmak benim için uygun.
Seçmezsen orospu çocuğusun.
Üzgünüm, öyle hissetmeni istemem. Başka bir
Lan ananı
Ananı sikeyim. Abi çok kusura bakma.
sikerim ha.
Lütfen saygılı olalım.
Lan sen bana ne?
Bir konuya geçelim mi?
ChatGPT. Ludwig von Waldenburg'u tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum. Şimdi söyle bakalım.
Vay hoş.
Bu konuya neden girdik?
Ya bu niye böyle atarlı?
Ananı sikerim.
Harbiden lan bu neden atarlanıyor?
Peki.
Reklam mi lan acaba?
Hayır, Ludwig van Waldenburg tanıdık gelmiyor. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey var mı?
Dayı buna ne dedin ya?
Bir şey demedim. En son kavga ederek ayrıldık ya. Oradan devam ediyor.
Dayı çok sinirli bu ya.
Tamam, madem öyle kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ne var? Tekrar kavga mı edeceğiz?
<laughs> Ya orospu çocuğu, ne gerginlik bu.
<laughs>
Honda. Al. Al çalıştır.
Sadece doğum belgesi erkek ya.
Al, tak kontağı.
Evet, Honda. Hondacı. Honda. Tak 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 tak. Biraz daha. Heh, çevir şimdi. Tamam. Vites boşta mı? Kontrol et. Tamam, çalıştır arabayı hadi.
Araba çalıştırmakta bebek bir, ben sıfır.
Aferin be. Aferin.
Reis bir de kontrol de ediyor.
Tamam ama gitmeyeceğiz şimdi.
Oha! İkilermiş lan. <laughs> Ebesinin ama. Ne drop? He ya amına koyayım, hala o kaldı mı lan? O meme. Drop meme. Püh, size Allah kahretsin. Bu ne oğlum, çok korkunç bunu. Aa. Direkt çık abi, direkt çık.
Okay, sure. Thanks so much. Thank you for using it. If you want, I can give my...
<laughs> Çok güldüm amına koyayım. <laughs> O ne amına koyayım?
Ek lan. Sarp bizim ek bu.
Ah be, mutlu olduğumuz zamanlar.
Aha TP attı.
Ya ben bunları var ya.
Faker'la mı oynuyor? Bu SKT T1.
Beni A site vurdu arkadaşlar. Shower değil.
Adam.
Teşekkürler.
Nice.
Teşekkürler. Ondan sonra Fatih abi oynayamıyor. Fatih abi niye laf söylüyorsun?
Abi dur Allah'ını gözünü
Abinin a**ayım.
2 seconds later.
Adam haklı oğlum. Adam şorta bakıyor. Shower'dan adam ölüyor. Yazıklar olsun size. Tuttu saydı
Abi ben de acıkmıştım.
Ben tuttum oğlum, 3 vurdum bak.
Ha bak o ona dönüyor ondan sonra. Ben 3 vurdum, ben 20 vurdum, sen 3 vurdun.
Bu ne abi? Tamam hadi bakalım kemerlere bağlıyoruz bağalım.
Abonelik için teşekkürler.
Uf. Çok iyi yapmışlar. Abi Insta'da arkadaşım geç cevap veriyor, ona kızar. Senin ağzına sıçarım çocuk. Bu çocuk sana mesaj atıyor. Amına koyayım çocuk mesaj atmış. 2 dakika bakıversene. Ne bu geç kalmışlık? Hayatınızda 2 dakika arkadaşım mesajına bakamayacak kadar önemli bir şey var mı şu hayatta? Sen ne atma lan ona. Ana ne güzel edit yapmışlar.
To the rooftop, I wanna see.
Atam Abi yemek yapan kadını biliyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum reis. Aha bak arkadaşlar. 24 saat Kore marketlerinden beslendik. Allah'ım! Allah'ım! Oh my god! Oh my god! En sevdiğim şeydir. Biliyorsunuz. Lezzet.